Aa, yeni kişiler gelmiş o odaya be ya. Odaya yeni kişiler gelmiş anne.
Beğendin mi Alperen?
O değil de şurada bir tane Ömer diye bir çocuk var.
Evet.
Oyun alanında. Her yer çıkıyor.
Evet.
Maymun gibi. Her yer çıkıyor. Yukarılar çok çıkıyor ama. Yukarılara. En çok yukarılara.
<laughs>
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet anneciğim.
Bayıldım. Aa.
<laughs>
Çok iyi ya.
Afiyet olsun anneciğim.
Çok güzel.
Hem de nasıl iyi, hem de nasıl iyi Alperen. Hem de nasıl iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Beğendin mi anne? Güzel ama değil mi? Hafif.
İçtiğim en iyi güzel milkshake.
He, aynen, aynen.
Hafif.
Bir de
Çok şekerli de değil. Hafif de serinletiyor.
şekerli değil.
Aynen, şekerli değil.
Çikolatalı.
Normal yani. Çok da abartmamışlar.
En sevdiğim lokanta sanırım burası. Çünkü bu dünyada en sevdiğim içecek bu oldu. Ve en iyi ilk defa içtiğim içecek bu. Gerçekten tebrik ediyorum.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Dünyanın en iyi lokantası. Ağlayasım geliyor şu anda, duygulandım ya.
<laughs> Kedimiz de burada.
Küçücük milkshake.
Şero. Şero ne yapıyorsun oğlum? Kafanı göremiyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Anne çok iyi. Ben birazdan bir daha söylerim. Çok iyi.
<laughs>